Emekli maaş zammı için heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Temmuz ayında en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Konuşulan formüller neler? A Haber muhabiri Tülay Ayçiçek Tosun ve konuğu karşımızda.
Çok teşekkür ederiz. Hiç şüphesiz on altı milyondan fazla emeklinin gözü de kulağı da Temmuz ayında yapılacak zam oranlarında altı aylık enflasyon farkına göre Temmuz ayında emeklilere bir zam oranı yapılacak. Ancak bu sürede, bu çalışma sürecinde de hiç şüphesiz formüller konuşuluyor. Peki bu formüllerde, detaylarda ne var? İşte onu da konuğumuza soracağız. Yanımda mali müşaviri Emin Yılmaz var. Efendim, yayınımıza öncelikle hoş geldiniz. Temmuz ayında artık emekliler için bir zam oranı açıklanacak. Ne zaman açıklanacak? Formüller neler? Bize böyle kısaca anlatır mısınız efendim?
Evet, sizlerin de bildiği gibi emeklilerimize, memurlarımıza yılda iki defa zam yapılıyor. Biri Ocak ayında, biri Temmuz ayında. Çok çeşitli varyasyonlar var. İsterseniz tahtada birlikte değerlendirelim. Şu anda Ocak ile Mayıs ayı arasındaki enflasyon verisi yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki kesinleşen rakam diyebiliriz. Haziran ayı yüzde iki nokta elli iki Merkez Bankası piyasa katılımcı anketine göre çıkması muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla bu rakam yüzde yirmi beş nokta seksen bir üzerinden S S K ve Bağkur emeklisinin alacağını söylemek mümkün. Peki ve memur ve memur emeklisinde ne olacak? Orada da toplu sözleşme devreye giriyor. Toplu sözleşmeye göre iki bin yirmi dördün ilk yarında yüzde on beş, ikinci yarı yılında yüzde onluk bir toplu sözleşmeye imza atıldı. Mayıs ayına kadar kesinleşen memur ve memur emeklisinde on yedi otuz sekiz. Ee, çeşitli varyasyonlar vasıtasıyla bu rakamın Haziran sonu itibariyle yüzde yirmi nokta otuz dörde çıkması mümkün gözüküyor. Refah payı verilecek mi? En çok bu soruluyor. Orada da iki alternatif var. yüzde beş veya yüzde onluk bir refah payı beklentisi var. Bu veriler ışığında baktığımız zaman S S K iki bin öncesinde emekli olanlar güncel on bir bin üç yüz altmış yedi lira alıyor. Sadece enflasyon verisi üzerinden hesaplandığı zaman on dört bin üç yüz liraya, yüzde beş refah payı verirse yüzde otuza denk gelecek, o rakamda on dört bin sekiz yüz altmış dokuz liraya, yüzde on refah payı verilirse on beş bin dört yüz otuz yedi liraya yükseleceğini söylemek mümkün. S S K iki bin sonrası, e, özellikle sekiz bin altında olanlara enflasyon verisinden dolayı kök maaşlarda yüzde yirmi beş çıkarsa onlar maalesef bir zam alamayacak ama buraya mutlaka bir dokunuş yapılacağını söylemek mümkün. Bağkur esnafta on bin yüz yetmiş sekiz liradan yüzde yirmi beş sadece enflasyon payıyla birlikte on iki bin sekiz yüz dört liraya, Bağkur tarımda sekiz bin seksen dokuz liradan on bin yüz yetmiş altı liraya çeşitli varyasyonlarla refah payı verince bu rakamların da yükseleceğini söylemek mümkün. Peki burada bulunan sekiz bin altında olanlarla ilgili bir çalışma var mı? Şu an iki alternatif konuşuluyor. Birincisi on bin lira altında bulunan bütün kök maaşların seyyanen bir zamla on bin liraya yükseltilmesi, devamında da enflasyon verisi üzerinden yüzde yirmi beş seksen birlik payla on iki bin beş yüz seviyeleri çıkarılması mümkün. Diğer alternatif de on bin liralık taban aylığın on iki bin beş yüz veya on beş bin seviyesine çıkması mümkün gözüküyor. Memur emeklilerimizde ise e, geçmiş dönemlerde bakıldığı zaman hem S S K Bağkur hem de memur emeklisinin eşitlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bir memur emeklimiz on dört bin yedi yüz altmış lira alıyor. Refah payı veya eşitleme olmayınca bu rakam yüzde yirmilik farkla on yedi bin yedi yüz altmış altı liraya. Eğer eşitleme olursa o zaman da on sekiz bin beş yüz altmış dokuz liraya, yüzde beşlik bir refah payı verilirse dolayısıyla S S K Bağkur emeklisinde de beş puan fark olunca o rakam yüzde ona denk gelecek. O zaman da on dokuz bin üç yüz yedi liraya, yüzde onluk bir refah payı verilirse S S K Bağkur'daki emekli farkından dolayı beş puan da oradan gelecek, yüzde on beşe denk gelecek, yirmi bin kırk beş liraya. Bekar bir memurumuzda ise şu anda güncelde otuz bin dört yüz on iki lira alıyor. yüzde yirmilik toplu sözleşmeden kaynaklı e, maaş farkında otuz altı bin beş yüz doksan sekiz liraya, evli bir memurumuzda ise otuz iki bin sekiz yüz altmış liradan otuz dokuz bin beş yüz kırk üç liraya yükseleceği mümkün. Burada bir refah payı öngörüsü ben e, şahsım açısından yoktur. Nedenine gelirse seyyanen bir zam verilmişti. Orada da on beş bin dokuz yüz altmış beş gösterge rakamıyla memur maaş katsayısı altı ayda bir değişiyordu. Bu formülizasyon kalıcı oldu. Temmuz iki bin yirmi üçte sekiz bin yetmiş yedi liralık rakamı Ocak iki bin yirmi dörde taşınırken yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik zamla on iki bin elli beş liraya, Temmuz iki bin yirmi dörtte de yüzde yirmilik bir enflasyon verisi açıklanırsa on dört bin beş yüz on üç liraya yükseleceğinden dolayı ben refah payı buraya beklemiyorum. Peki bunların ne zaman netleşecek? Orası e, ehemmiyet te- teşkil ediyor. Bakıldığı zaman e, burada Haziran ayı enflasyonu Temmuz'un üçünde açıklanacak TÜİK tarafından. Orada da e, bir Temmuz itibariyle meclis e, tatile girmesi öngörülüyor. Bununla ilgili ayın on beşine kadar mesai yapılması söz konusu. Şu an mecliste bulunan bir torba yasa var. Buradaki torba yasada kripto varlıklar, yargı paketi, konuştuğumuz bir vergi düzenlemesi var. Bunlara bir eklenti şeklinde refah payı veya seyyanen zam olursa buraya e, yapılacağını söylemek mümkün diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Uzman konuğumuz Emin Yılmaz'la birlikte emeklilere yapılacak zam oranlarını, detayları, formülleri sizlere aktarmaya çalıştık diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.